Nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün on beş Mart Cuma günü BIST yüz endeksi sekiz bin dokuz yüz seviyesinde sıfır nokta yirmi bir oranında yükseldiğini görüyorsunuz. Şöyle halka arz hisseleri hemen hızlı bir şekilde dönelim. Mogan Enerji şu anda yüzde beşlik bir yükseliş kaydettiğini görüyorsunuz. dört milyon yüz kırk bin lot alış, üç milyon yüz bin lotta satış var. Şöyle işlem detayına baktığımızda iki milyon üç yüz bin lot el değiştiren lot miktarı var. Alanlarda Yapı Kredi, Garanti, Q N B, Finans Bank, satanlarda A bir Kapital, Şeker, İş satan tarafta yer aldığını görüyoruz. Artemis Halı bugün tavan açtı. bir milyon tavanda lot bizi bekliyor. E, işlem adedi altı yüz beş bin lot işlem adedi var. Info, A bir Kapital, Gedik alanlarda, satanlarda Deniz, e, Dinamik, Ziraat ve Osmanlı satan tarafta yer alınız. Oba Makarnacı'da şu anda sıfır nokta yetmiş oranında yükseliş kaydetti. üç yüz otuz bin lot alış, dokuz yüz doksan bin lotta satış var. Alanlarda Oyak, Marbaş, Vakıf, satanlarda Ziraat, Alnus, Philips satan tarafta yer aldığını görüyorsunuz. Şöyle Alves kabloya baktığımızda şu anda yüzde altı nokta altmış oranında güzel bir yükselişte e, günü açtı. Şu anda dokuz yüz otuz bin lot alış, beş yüz doksan bin lotta satış var. Deniz, Vakıf, Ziraat alanlarda, satanlarda Info, Yatırım, Finans, Mex, A bir Kapital satan tarafta yer aldığını görüyorsunuz. Limak Çimento dün tavan kapatmıştı. Bugün yüzde bir nokta yetmiş oranında yükseliş kaydetti. yedi yüz doksan bin lot alış, iki milyon yüz bin lotta satış var. Şöyle iş, e, alanlarda İş, Gedik, Marbaş alan tarafta. Satanlarda Şeker, Garanti, Oyak'ta satan tarafta yer alıyor. Bor Şeker yüzde bir nokta altmış oranında düşüş kaydetti. doksan bin lot alış, yedi yüz doksan, yedi yüz altmış bin lotta satış var. Alanlarda Ziraat, Bank of İş, satanlarda Midas, A bir Kapital Taraf satan tarafta yer alıyor. Genel bilgiler bu şekilde. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.